Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden, yürekten, kalpten dilerim sevgili arkadaşlar. Hani iyi izlemek adet olmuş. Şu pandemi döneminde iyi değiliz ama iyi izleyelim, iyi olalım sevgili arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle ne mi yapacağız hanımlar? Harika bir model, iki şiş örgü modeli yapacağız. Yine güzel mi güzel, özel mi özel bir model. Evet hanımlar, yelek modeli yapabiliriz, etol şal, bebek örgüleri, örgü bluzlar, iki şiş yelek modelleri, neler yapmayız ki. Mevsimlik örgü modelleri, battaniye modeli. Hazır mısınız hanımlar? Her örgüye uyan gerçekten şık, güzel bir model yapacağız. Yapımı da bir o kadar kolay hanımlar. Evet, modelimizin yapılışı da çok kolay. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle Alize Baby Best'in güzel bir turuncu renkte ipini kullanacağız sevgili arkadaşlar. Daha önce kullandığım için etiketini aldım. 250 metre, yani öyle hatırlıyorum, 250 metre falandı. Evet, modelimize gelince sevgili hanımlar, ben hemen 3 sıra bir haroşa yaptım. Siz dilediğiniz lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz burada. Ben 3 sıra bir haroşa örgü yaptım. Modelimiz 4 ve 4'ün katlarıyla kurulan bir model sevgili hanımlar. Artı 2 ilmek fazladan yapıyoruz. Şu şekilde 4, 4, 4, 4, 4 artı 2 ilmek fazladan. Yani o iki ilmek hanımlar kenar ilmeklerimiz. Yani biri burada, biri burada kullanılmak üzere kenar ilmeklerimiz. 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmek. Evet hanımlar, hemen modelimize geçelim. Şu güzel modelimizden birlikte yapalım. İpimi şöyle kenara alayım ben. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimize başlayalım sevgili hanımlar. Şimdi örgümün ön yüzündeyim sevgili hanımlar. Ben şöyle bir hani haroşa lastik yaptım dedim. Haroşa lastiğimi yaptım. Direkt modele geçiş yapıyorum. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden taktım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk ilmeğimi örmeden taktım. 3 tane ilmeğimi şişime takıyorum bakın. 3 ilmeğimin de içinden tek tek girdim. Bakın. 3 ilmeğimin de içinden girdim.
Şöyle ördüm. Bakın bir ilmek çıkardım. Başını doladım. İlk ilmeğimi tekrar örüyorum. Bakın içinden geçtiğim ilmeklerin ilk ilmeğini tekrar ördüm. Çıkardım. İki taneyi çıkarmıyorum bakın. Tekrar bu iki tane ilmeğimin yanına hemen buradan bir ilmek daha alarak üçünü birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Evet hanımlar. 1, 2, 3. 3 ilmeğimizi üçünü de şişime takıyorum bakın. 3 tane ilmeğin üçünü de şişime taktım. Üçünün içinden geçeceğim şimdi. Bakın 3 ilmeğin içinden geçtim. Başını doladım şişimin. Bir arttırdım yani burada. Ve bu 3 ilmeğin ilkini, birincisini örüyorum. Bakın 3 tane ilmeğim oldu. Burada bir ilmekten 3 tane ilmek çıkarmış olduk. Pardon, önce 3 ilmekten bir ilmek çıkardık. Sonra baştaki ilmeği bir doladık. Hemen ilk baştaki ilmeği ördük. Şimdi hanımlar burada benim 2 tane ilmeğim var. İkisini birlikte hemen şu yanındaki ilmeği de alıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Bakın. 4 tane her modelimde 1, 2, 3, 4 tane ilmek oluyor. Bakın baştakinde de öyle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Modelimiz neydi? 4 ve 4'ün katlarından kuruluyordu. Şimdi yine bakın 3 ilmeğimi tekrar ediyorum modelime. 3 ilmeğin içinden geçtim. Bakın 1, 2, 3. 3'ün içinden geçtim. Başını doladım. Şu birinci ilmeğimi örüyorum. En baştaki ilmeği ördüm ve çıkardım. Burada benim 2 tane daha ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi de hemen yanından bir ilmek alarak bakın 3 ilmek oluyor. Üçünü birlikte topladım. Yine ne oldu? Bakın 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim oldu. Tekrar yapalım hanımlar. Bakın 1, 2, 3. 3 tane ilmeği üçünü de şişime takıyorum. Bakın üçünü birlikte topluyorum şu şekil. Bakın ama çıkarmıyorum. Başını doladım. Bakın başını doladım, bir arttırdım yani. Şu 3 ilmekten en baştaki olan ilmeği örüyorum. Ve çıkardım. Bakın bu şekilde. Burada 2 tane daha ilmeğim var. Hemen yanındaki ilmeği de alarak 3 ilmek yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum.
Evet hanımlar, bakın 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bakın dörtlü dörtlü ilmeklerimiz oldu. Şimdi son kez bir daha yapalım. 3 ilmeğimin içinden geçiyorum bakın. 3 tane ilmeğim var. 3'ünün içinden geçtim. Başını doladım. Yani bir arttırdım. Şu ilk baştaki bakın 3 tane ilmeğim var ya, birinci ilmeğini örüyorum. Sonra bu 2 tane ilmeğim kaldı burada. Burada iki tane ilmeğin birini de alıyorum. Bakın 3 ilmeği de tekrar birlikte ördüm. Bakın bu şekilde. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu şekilde. Evet, modelimin birinci sırası bu şekilde sevgili hanımlar. Modelimin birinci sırası bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir hanımlar. Gerçekten modelim gerçekten çok kolay bir model. Birinci sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi modelimin ikinci sırası. Modelimiz iki sıradan oluşuyor zaten. İki sırada kendini tekrar eden bir model. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Burada ikinci sırada tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum hanımlar. Bakın, tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dörtlü dörtlü gruplar halinde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmıyoruz. İlmeklerimizi ters olarak burada örüyoruz hanımlar. Evet sevgili hanımlar, iki şiş örgüsü harika bir yelek model, yelek yapabiliriz. Bebek örgülerinde, etol şallarda, örgü bluz modellerinde, ondan sonra iki şiş yelek modellerinde, mevsimlik örgü modellerinde, yani yazlık örgü modellerinde, battaniye modelinde bu modelimizi kullanabiliriz. Çünkü battaniye modellerinde de çok süper olur. Çünkü çok esnemeyen, çok fazla esnemiyor modelimiz. Daha çok topluyor yani. O yüzden harika battaniyeler de olur. Evet, ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Modelim bu kadar. Hanımlar bakın, tabii ki bir sırada çok belli olmaz. Birkaç sıra yaptığımız zaman daha çok netleşecek örneğimiz. Şimdi bir model daha göstereyim hanımlar size ben. Şöyle bakın, bizim artık ilmeklerimiz dörtlü dörtlü. Her biri bu kenar ilmeğin bakın 4, 1, 2, 3, 4, 4, 4. Yani ilmeklerimiz dörtlü dörtlü oldu. Şimdi bakın, ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Hemen 3 ilmeğimin tekrar bakın 1, 2, 3. 3 ilmeğimin içinden geçiyorum. 3 ilmeğimin içinden geçtim. Başını doladım, bir arttırdım yani. Buradaki 3 tane ilmeğimin birincisinin içinden geçtim, ördüm. Düz olarak ördüm. Bu benim kenar ilmeğim. Bakın buradan bir 3 ilmeğin içinden geçtik. Birinci ilmeği yaptık. Bir arttırdık. Bir de ilk baştaki ilmeği ördük. 3 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi burada 2 tane ilmeğim var. Hemen yanındaki şu ilmeği de alıyorum. Üçünü bir ördüm. Bakın yine 4 tane ilmeğim oldu. Tekrar yapalım hanımlar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimiz var. 4 ilmeğimizin 3'ünü şişime takıyorum. Bakın bu şekilde. Üçünü birlikte ördüm. 1, başını doladım. 2, bir de bu 3 ilmeğimin, bakın 1, 2, 3 tane ilmeğimi topladım ya. Birinci ilmeğin içinden geçip bir düz örgü yapıyorum. İlmeğim 3'e çıktı. Şimdi tekrar burada 2 tane ilmeğim var. Hemen yanındaki ilmeği de alıyorum. Bakın yine sayımız eşitlendi. Aynı 1, 2, 3, 4. Zaten bakın 4, 1, 2, 3, 4 ilmeğimiz var. Yine 4 ilmek oluyor. Aynı sayımıza geri geliyoruz. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bakın şu şekilde 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Burada 4 ilmeğimiz kalıyor. 3'ün toplu yani alıyoruz. Bir ilmeğimiz bekliyor. 3 ilmeğin içinden geçtim. Bir arttırdım. Bakın 3 ilmeğin en başındaki şu birinci ilmeğin içinden geçtim, düz ördüm. 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi burada 2 tane ilmeğim var. İkisinin alıyorum. Hemen yanındaki ilmeği de alıyorum. 3 ilmeğin içinden geçtim. Ve bakın 1, 2, 3, 4 tane oldu. Bu kadar basit, bu kadar kolay bir model hanımlar. Gerçekten çok kolay ve basit. Yani dediğim gibi çok güzel modeller yapabilirsiniz. Harika olur sevgili arkadaşlar. İki şiş örgü modeli harika bir model. Yine 3 ilmeğin, bakın son kez gösteriyorum. 3 ilmeğin içinden geçtim, arttırdım. Bakın 1, 2, 3 ilmeğim var. Birincisini ördüm. 2 tane ilmeğim kaldı. Bu yanındaki ilmeği de alıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet hanımlar. İkinci modelimizin birinci sırası da bu şekilde oldu. Şimdi modelimin ikinci sırasında ne yapıyorduk? Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hanımlar iki sırada süper bir model yapıyoruz sizlerle. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir yelek modeli, şal modeli, bebek örgüleri.
İki şiş yelek modelleri, örgü bluz modeli, harika örgü bluz modelleri olur bundan hanımlar. Yazlık gerçekten çok şık ve güzel olur, gösterişli olur. Battaniye yapabilirsiniz altına astar dikerek. Çünkü açmayan, çok fazla esnemeyen bir model. Gerçekten güzel olur. Evet hanımlar, modelimiz bu kadar. Gerçekten bakın şöyle modelimiz çok şık ve güzel bir model. Evet sevgili hanımlar. Hemen şöyle arkasında bir göstereyim. Evet, bu kadar. Ben büyük bir dilimde hazırladım. Hemen onu da sizlere göstereyim sevgili arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın modelim bu şekilde. Gerçekten modelim ilerleyince böyle oluyor. Şöyle kenara alalım. Bunlar karanlık yaptı. Bakın modelim ilerleyince bu şekilde oluyor hanımlar. Şöyle göstereyim modelimi size. Ajurlu güzel bir model. Şöyle odaklayalım. Evet sevgili hanımlar. Yelek mi yapmak istiyorsunuz? Bebeğinize örgü mü örmek istiyorsunuz? Şal mı yapmak istiyorsunuz? Bluz, örgü bluz mu yapmak istiyorsunuz? İki şiş yelek modeli mi? Mevsimlik örgü bluzları mi yapmak istiyorsunuz? Harika bir model. Bebek battaniyesi mi yapmak istiyorsunuz? Hemen altına bir astar alıyorsunuz. Muhteşem bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Misinalı şişler var sevgili hanımlar. Misinalı şiş alarak güzel bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Modelim gerçekten şık, gösterişli, güzel bir model. Modelimi şöyle arkasında size göstereyim tekrar. Böyle bakın bu şekilde. Evet hanımlar, bu güzel modelden sizler de yapmak isterseniz Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma gelerek siz de bu güzel modelden yapabilirsiniz. Evet, en güzelleri sizlerin olsun inşallah diyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma vereceğiniz destek kanalımın öne çıkmasına sebep verecek. Sizlerden ricam, özellikle beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Allah hepinizden razı olsun. Her zaman yanımda desteklerinizi hissediyorum. Yeni gelen arkadaşlarımızın da destek olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımın öne çıkması için şöyle bir beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. En güzellerine emanet olun. Abone olmak ücretsizdir diyorum. Hoşça kalın.